Aras sence bu maç ne olur? Ben yirmi yedi kill alırım. Sen kaç alırsın?
Bir on yedi de bana yaz abi.
O zaman elli dört mü yapıyor?
on beş on yedi.
kırk dört mü yapıyor?
elli dört.
E, kırk dört yapıyor ya.
kırk elli civarı bir şey abi.
Ben ben kırk yedi kill alırım diyorum ya. YouTube yorumlara yazın bakayım izleyen arkadaşlarım, abilerim, sevgiler, selamlar bu arada tekrardan. Ya totalde sizce kaç kill alırız? Bir yazarsanız sevinirim. İniyorum abi direkt.
Bu arada ligimiz de Fatih Ligi.
Hatta evet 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 evet. Fatih Ligi sıra beş altılardaydık. Dışarıdakileri bıraktım, tamam mı?
Dıştayım.
Tamam.
ikiyi çektim gibi. Abi mermi yok.
Help! Marked a location.
Hoppa!
Abi, şurada biri var bana oynuyor.
Watch out!
Sana mı geldiler?
Sıkıntı yok, tekrar gidiyorum. Hı hı.
Bir on beş yirmi gündür oynayamayabilirim ama o kadar da çabuk ölmem.
E, bu arada uçağım yakın geçiyor, gelebilirim.
Tamamdır. Gelirsen iyi olur. Lan ışınlandı adam. Oğlum vuramadım adamı, gör kafayı yerse. Adam ışınlanıyor mu, ne yapıyor?
Global maç abi. Hı, sen de fark ettiysen.
E, M S elli iki. Şuraya bir bomba bırakacağım ki hemen gelemesin.
Garajdayım. <clears throat> Bir otuz saniye yanındayım abi.
Oy ya. Oğlum çok M S farkı var bu arada ya. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hadi gel.
Bu arada garajdayım. E, alabilirim seni geçerken tabii.
Şey geçiyor ya. Oo, oraya mı gelelim geri? Tamam geleyim, bekle o zaman. Sen geç oraya.
Buradan alabilirim.
Bak sen oraya git temizlemeye çalış. Ben buraya gideyim temizlemeye çalışayım. Kim temizlerse birbirini çağırır, olur mu?
Olur abi.
Ta oraya kadar gitmek istemedim, sabırsızlandım, helal.
Gelip alabilirim. Sana da oynayabilirim. Moda da oynayabilirim. Nasıl istersen abi.
Moddan beni çağırabilirsin direkt ya.
Tamam. Oynuyorum abi direkt ortaya doğru.
Çünkü ben biraz pasif düştüm.
Bayağı kalabalıktı bu arada indiğimiz yer.
E, kalabalık güzeldi de M S çok elli beş altmıştı benim orada ya.
Geldi.
Şu an otuz altıya kadar düştü ama. Hatta otuz ikiye kadar düştü.
Ortaya doğru ilerliyorum.
Aynen direkt çağırırsan üç iki bir go.
<clears throat> Bayağı bir ortası kalabalık. Çağırıyorum abi. Geldin abi.
Geldim aga.
Çatımızda biri var.
Lan.
Watch out!
Hayda çakala bak, daha yeni geldik kanka, adam bizi vuracak ya.
Watch out!
<laughs> Rahat oyna, rahat oyna.
Gelişmiş roket de var abi.
beş kişi var bizden sonra ya. Oynadık oraya, oynadık. Onlar fight'tayken.
Kit basıyor.
Gel.
Çok iyisin abi.
Tamam.
O çatıda bir vardı.
Watch out!
Şurada abi.
Ortaya inmemiş bu arada. Aa, hala orada.
Hala yukarıda gibi abi.
Onu bombayla alacağım ya. Ta ileri gitti ya. Aha geri geldi. Geri gitti yine. Hmm.
Buna oynayalım. Bizi birazcık uğraştırıyor abi.
Oynayalım oynayalım.
Vuralım.
Şu sağı vuracağım önce ben. Şarjör değil.
Hı hı.
Bekle beni, şarjör değil. Vurdu onu.
Çekti. Buz yolu yapıyorum.
Çekti bu. Yap. Tamam, bir kişi kaldı burada.
Çok iyisin.
O da nerede belli değil.
Arabayı alıp hemen geliyor. Aa, arabam vardı altta bu arada. Aa, altta.
Hallettim onu. Ortaya girdi. Geldim. Bir saniye. Bot. Botmuş.
Ee, arabamız arka tarafta abi, ben bir Poki Pochinki yaptık ya. Eksik bir şeyin var mı?
Yo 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 iyiyim ben.
Arabadayım abi.
Geldim. Param var mı fazladan?
Yok ama ihtiyacın olan bir şey varsa atabilirim. Şarjör falan.
Bana sadece komp lazım varsa.
Kom. Alev gizleyen var.
Çok. Tamam, o da olur, yeterli. Hadi gidelim.
You're welcome to ride in my
Go go go. Ya arkadaşlar için gerçi size bir şey söyleyeyim mi? Biz bir tane video çekiyorduk biraz önce. Bayağı da kill almıştık böyle yirmi yedi yirmi sekiz kill. Ya bilgisayar benim bir dondu, kayıt gitti, boşa gitti. Çok güzel maçtı. Hard da bir maçtı. Olsun ama daha iyilerini çekeriz. Bu maç biraz sakin geçiyor gibi, ne diyorsun? Ya da biz ilk atladığımız zaman öldüğümüz için bana öyle geliyor olabilir de.
İlkte çok güzel başladık. Bayağı böyle bir kalabalıktı.
İlk çok iyiydi. Pochinki fight falan da zevkliydi. Neyse neyse çekeriz video, video çekilir.
Ee, sonrasında şeyler de falan da çok iyiydi. Gatka tarafındaki yaptığımız fightlar bayağı iyiydi.
Evet evet. Ses yok.
Kaldırma gidiyorum.
Solda araba var. Solda araba gidiyor kaldırmaya.
Araba geliyor.
Arkasından da adamlar kovalıyor.
Bayağı kalabalık.
Direkt gir. Direkt gir.
Duvarda. Atladı. Nak bir. Kitleyim.
Help! Watch out!
Artık burada iki kişi altın. Çok iyi.
Şarjördeyim.
Altında iki nak var abi. Ee, iki kişi daha var. Ben de gelmek üzereyim. Uçaktayım, atlıyorum.
Naklar neredeydi?
O büyük binanın alt tarafındaydı. Bu arada ben geldim, üstündeyim abi.
Hoş geldin.
Pusuyorlar ama ben iki takım bulduk abi. İki takım falan bayağı bekliyorlardı köşelerde ses vermeden.
Nak bir.
Çok iyisin.
Sakin ol.
Burada alt kat.
Tamam.
Çok iyisin abi sen.
Eyvallah. Tekrar Toki'de olmuş.
Ee, oynayalım abi direkt.
Oynadık oraya. Arabadayım.
You're welcome to ride in my.
Geldim.
Oh, hadi hadi hadi. Toparlayacağız. Fight'lar güzel geçiyor arkadaşlar. Fatih Ligi olduğu için sarıyor da. Çatıda fight var.
Altı iki takım fightlıyor bu arada.
Buradan uçarak gideriz.
Kaldım burada. Uçarım mı? Ee, çatıda.
Bombam var mı?
Alt katlar alalım.
Versene bomba. Bomba bomba bomba.
Smoke var sadece.
Kafa geldi.
Araba geldi. Çok iyisin abi.
Botu sen mi çektin?
Ee, evet abi yukarı sıkıyordu.
Sıkıntı yok. Sadece bomba lazım.
Sana bir bombam var.
Bomba var mı? Tam bastım, ben bastım.
İki tane bıraktım.
Ya geri çıktı ya tüh.
Nate var onun yanında da Nate var. Alt katta biri var. Burada. Bot. Adamlar falan indi bayağı.
Çok iyisin abi.
Şey değil mi sana şu botu vurayım da.
Tam karşı odamızda bir kişi var.
Watch out!
Bir şey diyeyim mi? Burada iki üç takım var bu arada.
Şurada. Evet. Arkamız da geldi bu arada. Biri daha iniyor. Abi bu karşı odamız
Yukarıyı naklayacağım.
Watch out!
da var. Hı hı.
yüzde yüz nak. Oynuyorum yukarıya.
Geldim. Biri uçtu.
Sıkıntı yok.
En alt katta bir arkadaşlar var. Kaçıyorlar bunlar. Çok iyisin abi. Ee, orada uçtular bu arada. Oynayabiliriz oraya. Alttan gelenler var.
Nerede?
Watch out!
En alt katın şeyinde.
Ben bomba da duymadım.
Geldim.
Yok.
Karşıya uçtular abi.
Geçtim karşıya.
Ben de geldim, yanındayım.
Ses yok. Var. Nako.
Çok iyisin. İğne atacağım sana.
Aşağıda var. At abi. Atabildin mi? Hadi gel oynadık.
Atma abi. Sağda sanki. Küçük odada. Önden oynadım.
Oğlum. Çok tersteymiş lan.
Pusuyormuş. Alakasız yerde pusuyormuş bu arada abi. Uzaktan nak atmıştın en son.
Sıkıntı yok. Ona doğru gidiyorum. Ona doğru gidiyorum. Güzel oyun, güzel oyun. Bir tane daha var adam. Arkadaşı gidiyor, onu halledeceğim. Arkadaşı geçiyor ona.
Bakıyorum. Aynen. E, ağaçta
Bekle.
Watch out!
kaldırıyor abi.
Gördüm gördüm. Bomba at. Bomba var mı bomban?
Var. Yok.
Sa- yok mu?
Markette çekebiliriz. Market çağırdım.
Sen çeksene.
Para bıraktım buraya dokuz. Arkamızda fight var. Mole aldım iki tane sana.
Oynadım ben bunu. Oynadım bunu. Oynadım buna.
Arkandayım. Çok iyisin abi. E, bu arada kaldırmadan sıkanlar vardı tekrar.
Oğlum M G'yi aldım. Oraya gidelim direkt.
Arabaya geliyorum abi. Araba geliyor bir tane daha.
Watch out!
Canları bir.
Bir nak araba.
Öldü.
Uy çok iyisin.
Watch out!
Arabamız var burada.
Al onu gidelim. Al onu gidelim.
Kaldırma bayağı bir kalabalık.
Al onu gidelim. Oğlum orada güzel fight dönüyor ya.
Öyle öyle abi. Toki'de bayağı bir kalabalıktı. Geldim yanındayım.
You're welcome to ride in my Porsche.
Şarjördeyim, tamam mı?
Tamam abi.
Soldan gir, tamam mı, soldan? Yol yaparız çatıya.
Hı hı. Buradan atıyorum.
Aynen. Ka- Kafa geldi buraya da.
Attım.
Atamadın. Ben attım.
Adamlar alt katta. iki üç kişi sesini alıyorum.
Vuramadığım adama bak.
Sağdan gelen var. Çok iyisin. Bunlar ayrı bir takımmış bu arada. Benim çatımdan görüşün var bu arada.
Farklı farklı.
Buradan var görüşün. Bak adam burada.
Geliyorum.
Watch out!
Baygınlar falan var. Baygın kaldırıyor. Şu pencereden bakarsan abi.
Watch out!
Önce baygını aldım.
<laughs> Buradan gelen var. Bir
Aha.
Watch out!
kişi şurada. Arkandayım abi.
Çok iyisin sen.
Çok iyi. Sen daha elinize sağlık.
Devam. Senin de elin koluna sağlık. Ee, canlanmalarımız hala var.
Bu arada biz buraya geldiğimizde bir takım vurduk. Bir takım daha vardı. Ona ne diyorsun abi?
Kalabalık güzel geçiyor. Güzel oluyor. Değil mi? Maçlar zevkli.
Öyle öyle. Evet, Toki gelmiş.
Toki gelmiş bir daha. Bir daha oraya gidelim. Bir daha oraya gidelim. Dur şunu değiştiriversin artık. Araba geldi lan.
Abi.
Sen miydin acaba?
Marked a vehicle.
Şu to evet evet skin değiştirdim için oldu abi.
Sensin herhalde ya. Hmm.
Şu arabayı alıp geliyorum abi. Onlar sıkışmış.
Olur olur olur. Zaten son bir şey değil mi? O haritayı temizledik lan. Harita burada bitti ha.
You're welcome to ride in my Porsche.
Öyle öyle. Toki'yi kaldırmam.
on iki kişi kalmış. Hadi hadi. Oyunu bitirelim. Çok hızlı bitirelim.
Araba geliyor.
Nerede lan?
Help!
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ee,
Benim kalkmam var zaten. Vurursun. Vurmayı oyna onlar. Ben seni kaldırırım her türlü. Oraya geleceğim. Acele etme, ben oraya atlarım. Üstünden geçer herhalde. Üzerinden geçiyor ama biraz gecikeceğim.
tamam. Çatıya falan çıkıyorlar abi bunlar.
Help!
Hayda.
Ee, çektim kendimi. Doğmam yok.
Yok. Senin doğman yok. Ee, aga ben mecburen buraya dönüyorum.
Biri çatıda abi.
Çünkü süre yetişmeyecek. Ah be oğlum ya. Oğlum maçı bitirecektik ya.
Komple biz temizledik ama bu arada biraz arabada hasar demeç aldık.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bura, buranın dolu olma ihtimali yüzde bir ama
Buggy var.
ama on kişi var zaten.
Araba getirmişler abi bizi.
Tamam da on kişi var herhalde, burada yoktur kimse artık.
Bence de.
I'm recalling a teammate.
Aynı yere gidelim, lootlarımızı alalım yürü.
Thanks.
Ama onları vuralım, çok tilt oldum ya.
Arabadan hak yedik zaten abi ya. Ben arabadan indim. Yelek kask
Ya be- ben başka yere bakıyordum ya. Gel yanıma direkt. Araç vardı, araçla gelsene sen de. Şurada buggy var.
aldım abi.
Aha, buggy ile gel. Hızlıca çözelim orayı. Ya oğlum onları da vursak sekiz dokuz kişi kalacaktı ya. Oyun bitti baksana. Herkes Toki'deydi ya. M G üç, M G üç daldık ne varsa. Ayda kafa kafaya geldim ben arabalarla. Bana seri gelmen lazım.
Ee, abi yüz altmış metre var. Bana doğru bir tık çıkabilirsin.
Gelebiliyor musun?
üç yüz metre.
Göreceksin, bana oynuyorlar zaten.
Atla bana.
Helal lan sana.
Araba geçti bir tane. Geldi.
Gidiyor.
Watch out!
Gidiyor. Sana M G'yi bırakayım mı?
Hayır. Lan dört x'im yok. Oğlum bir şey söyleyeyim mi ya?
Watch out!
Oğlum çok...
Cihan abi.
Hmm.
Lootlar çok iyi. Bu arada bu adamlar bizi vuranlardı.
Bunu vuranlar, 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 vuranlar. Baksana setlere.
Burada set üç var. Sana set üç bırakıyorum abi.
Nasıl peşliyorlar, nasıl kovalıyorlar değil mi? Ulan ya.
Öyle öyle abi. iki dakikada yok oldular bu arada.
Kaşındıkları için gel. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Watch out!
Arkadan fişek geldi. on numarayım abi ben.
Döndüm fişeğe. Şu buggy'e binsen sen de. Ya da şu arabaya gidelim ikimiz birlikte.
Watch out!
Sağda da var.
Aynen bu arabayla gidelim. Bizim arabayı da almışlar.
<laughs>
Aga bizim her şeyi almışlar. Ama lobiye dönen onlar oldu kanka. Lan çok gittin.
Abi drop'ta. Oy canı çok az.
Canı bir. Canı bir.
Drop'un arkasındaydı hala. Hala orada bu arada. M G'si var.
Canını basmamış.
Çok iyi.
Canını basmamış. Aa benim geliştirebilir şeyim yok.
Arabaya döndüm tekrar.
Neyse sıkıntı yok. A V M'si var ama şu an A V M'lik bir olay yok ya.
E peki abi artı kaç verir şu anki maça?
Burayı alalım, burada kalalım ya. Artı kaç verir? Çok verir. yirmi yirmi beş verir. Leş puanı düştü ya.
Hı hı.
Buggy.
Buggy geliyor. İki kişi. Burada.
Watch out!
Vurdun onları, vurmaya oyna.
Tamam. Dışta. Çok iyisin. Son bir sol.
Watch out! Help!
Çok iyi.
Lan yandım. Yandım o yana o yana.
Aldım abi seni.
Kaldırma at direkt bana. Hayır. Öyle öyle ben, bu acemilik. Bunları bunları yapma. Birileri gelir falan uğraşırsın.
<laughs>
Chat! Acaba yorumlara kimler kaç kill yazmıştı? Merak ediyorum. Totalde kaç kill alırdık?
Watch out!
Cihan abi onu gördüm. Şurada abi.
Watch out!
Tamamdır.
Bize bakıyor.
Şimdi hemen uçuyorum ve onu vuruyorum.
Arabayı getirdim. Arabayla da olabilir. Kar da yapabiliriz bu arada yukarıya doğru. Çok iyisin abi.
Adam sandım onu.
Ee, buggy'miz var abi bir tane.
Bana sıksın diye sabit kalıyorum kanka da yok. Sıkan yok yani. Açsana şey yukarıya. Görünmüyor musun hiç?
Abi kapalı bir yerde ya bu.
Yasnağı hiç olabilir mi?
Yani açığa bakın da.
Ya bize sıkmıyor da görmüyor bizi büyük ihtimalle. Ben yasnaya tarafı olduğunu düşünüyorum onun da. Bende adam sıfır info ya.
Bu arada hani yerler falan da şey düz gözüküyor da. Bakıyorum mantar alanmış ya.
Allah Allah, şu kulübenin içinde mi acaba? Ya biz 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 ne yaşadık ya?
Allah öldü. <laughs>
Biz ne yaşadık yahu? Biz ne yaşadık aga ya? otuz üç kill win, eline sağlık Japro. Bakalım totalde kaç kill almışız?
Senin de ellerine sağlık abi.
Sizce kaç puan verir chat? Ben yirmi verir diyorum ya. Net yirmi verir. iki puan verdi bu arada.
Yani otuz killik <laughs> otuz üç kile.
Bir şey söyleyeyim. otuz üç kill win alıyoruz chat. otuz üç kill win alıyoruz. Bize verdiği puan iki. Ekstra da bak sana bir şey söyleyeyim mi Aras? iki puan verdi.
Buradayım buradayım abi.
Maç sonucu skoru artı on puan takım kurarak kazandığın işte şey vardı ya, ne tavuktu o?
Evet iki kere. Günde iki kere.
Şanslı tavuk var ya. Şanslı tavuktan on verdi ama artı dokuz puan verdi.
Hı hı.
Nasıl oldu bu iş? Anlatsana bana.
Abi onu bir puan oradan kırpmış oyun bizden.
Oyun biz ne?
Neden kırptı?
Hayır, ne bir puanı? Bak şöyle düşün. Chat bana bunu bir açıklasın. Artı on puan günlük puandan geldi, doğru mu? Ama artı iki de bir saniye webcam'im gitti.
Evet abi.
iki puan da maç skorundan geldi.
Hı hı.
Yani bize on iki.
on iki.
Bize verdiği puan dokuz.
dokuz. <laughs> üç puanımızı kırpmış abi.
Aga bu ne? Bu neydi şimdi ya? Dur ya, şunu Instagram'a story olarak atacağım, biri söylesin. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir, bir bilen bir bilmeyene sorsun. Allah Allah. Toplamda kırk dört kill gelmiş arkadaşlar. Elimize emeğimize sağlık. dokuz puan ya.
Güzeldi bu arada.
Maçlar güzeldi güzeldi. YouTube kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Jaltro. Görüşürüz abim benim.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu arada her gün saat bir, iki, üç gibi editörümüz ne zaman uygunsa videolar devam edecek.
Görüşmek üzere abi. Ellerine sağlık.
Aras'la bol bol duo squadlar atacağız. Haberiniz olsun. Sağlıcakla kalın efendim. Görüşürüz.